Tam tahılı nasıl almamız lazım? O tam tahılı nereden alalım?
Tam tahıllı ekmekten ve tam tahıllı kahvaltılık gevreklerden alabiliyoruz. Sabah kahvaltısında günde en az 3 porsiyon tam tahıl tüketimi öneriliyor ve bunlardan bir tanesini kahvaltıda karşılamak çok önemli. Çünkü kahvaltıyı atladığımızda beslenmenin çok büyük bir bölümünü de atlamış oluyoruz. Sonrasında bunu telafi etmek çok zor oluyor. Hem tam tahıl tüketimi anlamında hem de vitamin mineraller anlamında. Tam tahıl diyoruz ama tam tahıl nedir? Tam tahıl aslında bu gördüğünüz şekilde tahıl tanesinin özünü, nişasta kısmını ve kepeğini içeren bir yapı. Bunu ekmeklerimizin içerisinde bu üç parçayı birden alıyoruz tam tahıllı olduğunda. Kahvaltılık gevreklerin içerisinde keza öyle. Ama rafine tahıllardan uzak duralım diyoruz. Çünkü o kısım sadece şu nişasta dediğimiz rafine kısmı içeriyor. Kepeği ve özü alamıyoruz rafine tahıllardan. Bütün vitamin mineraller bu öz kısmında. O zaman mutlaka bu öz de beslenmemizin içerisinde olsun diyoruz. Vitamin mineral alımı için çok önemli.